Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bu süreç müdürler yanımıza geldi. %28'lik bir teklif yapıldı. %28'lik teklif şöyle. Öncelikle devletin %27 teklifinin üstüne %1 verildi. Bunu tüm arkadaşlarla karar alıp bir direniş yaptık. Kabul etmediğimizi söyledik. Bunun üzerine 300 kişiye yakın arkadaşımız bu greve dahil oldu Torbalı olarak. Ondan sonraki süreçte kırılmalar başladı. Vardiya amirleri, müdürler, müdür yardımcıları mobbing yapmaya başladı arkadaşlarımıza. Ondan sonraki süreçte bazı arkadaşlarımız iş geri dönüş yaptı mobbing olduğu için. Bizler 70-80 kişilik ekip olarak da en son olarak işten atıldık. Ve grevimiz halen devam ediyor. Taleplerimiz şunlardır. İşten çıkarılan bütün iş arkadaşlarımızın hepsinin işe giriş dönüş, işten dönüş yapmaları. Bunun üzerine halen 49. maddeden atıldığımız için herhangi bir hak edişimiz olmaması. Bundan sonraki sürecin arkasındayız. Mücadelemizin arkasındayız. Dik duracağız. Haklarımızı alana kadar da devam edeceğiz. Haklarımızı alana kadar da mücadelemizi devam ettireceğiz.